Hepimiz aslında hayatın içinde bir yolculuk yapıyoruz, değil mi? Ama bu yolculuğun bir de içimize, ruhumuzun derinliklerine doğru olanı var. İşte bu bölümde Malfono Yusuf BEĞTAŞ'ın o ufuk açıcı fikirleriyle bu içsel serüveni, yani ruhsal sorumluluk ve vicdani uyanış dediğimiz o harika kavramları gelin adım adım birlikte aydınlatalım. İşte bütün bu yolculuğun tam kalbinde yatan temel fikir bu. Şimdi hep birlikte bilginin ve vicdanın bu inanılmaz derin ilişkisini, gerçek olgunluğa giden yolda nasıl bir araya geldiklerini keşfedeceğiz. Peki, yolculuğumuza başlayalım. Her şey küçücük bir kıvılcımla, yani yeni bir bilgiyle başlıyor. Ama sakın sanmayın ki bu pasif bir süreç. Aslında öğrendiğimiz her yeni bilgi bize yönelik aktif bir dönüşüm çağrısı. Şöyle düşünün, zihnimize düşen her bilgi tohumu içimizde bir ışık yakıyor. Bu ışıkla beraber farkındalığımız artıyor ve bir şeyleri fark ettikçe de yavaş yavaş dönüşmeye başlıyoruz. İşte tam da bu dönüşüm beraberinde yepyeni ve çok güçlü bir kavramı getiriyor: sorumluluk. Evet, işte en can alıcı noktalardan biri bu. Bilgi edinmek öyle bedelsiz bir eylem değil. Öğrendiğimiz her şeyin bir karşılığı var, omuzlarımıza yüklediği derin bir yükümlülüğü, bir bedeli var. Peki bilmek dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Bu slide aslında bunu harika bir şekilde özetliyor. Bu süreç sadece öğrenmekle bitmiyor. O bilgiyi içinde taşımayı, hayatına yansıtarak yaşatmayı ve en sonunda da başkalarıyla paylaşmayı gerektiren, sürekli devam eden aktif bir yolculuk. Şimdi bir sonraki adıma geçelim ve bu sorumluluğun tam olarak nerede, nasıl doğduğuna bakalım. Yazar burada inanılmaz güçlü bir metafor kullanıyor, adeta bir doğum süreciyle açıklıyor bunu. Yani sorumluluk öyle dışarıdan bize dayatılan bir zorunluluk değil, tamamen içeriden, vicdanımızın rahminden doğan kutsal bir duygu. Yeni bir şey öğrendiğimizde vicdanımızda bir tohum filizleniyor ve bilincimiz de işte tam bu tohumla birlikte olgunlaşıyor. İşte bütün mesele de burada başlıyor zaten. İçimizde doğan bu duygu öylece duramaz. Dışarıya, yani eylemlerimize yansımak zorunda. Farkındalığımızı eyleme dönüştürdüğümüz o ilk an, vicdani uyanış dediğimiz sürecinde ilk adımını attığımız an oluyor. İyi ama yeni sorumluluklarımızın getirdiği bu zorlu yolda kaybolmamak için rehberimiz ne olacak? Cevap yine tahmin ettiğiniz gibi içimizde, vicdanımız. O, bu yolculuktaki en ama en güvenilir pusulamız. Vicdan hepimizin bildiği o iç ses işte. Bize neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fısıldayan o sarsılmaz ses. Bizi her an tartan, asla yanılmayan adil bir yargıç gibi. Zaten günün sonunda hepimiz kendi vicdanımızın mahkemesinde yargılanmıyor muyuz? Bu ifadenin derinliğini bir anlığına düşünelim. İçimizdeki bu ses, bu pusula aslında ilahi bir yankıdan ibaret. Bu da ona kulak vermenin ne kadar hayati, ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu içsel pusulayı takip etmeye başladığımızda belki de en büyük, en anlamlı dönüşüm gerçekleşiyor. Bakış açımız tamamen değişiyor ve odağımız kendimizden, yani benden, bütüne, yani bize kayıyor.
Bakın bu slide iki farklı varoluş biçimini çok net bir şekilde karşılaştırıyor. Gerçek sorumluluk bizi o benliğin daracık kalıplarından çıkarıp evrensel bir bilince taşıyan içsel bir kabulleniş aslında. Ve böylece yolculuğumuzun sonuna, yani başladığımız o noktaya geri dönüyoruz. Ama artık olgunluk kavramına çok daha derin, çok daha bilge bir anlam yükleyerek. Başlangıçtaki bu temel tezi şimdi tekrar düşünelim. Yolculuğumuz boyunca anladık ki bilgi tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Asıl mesele o bilgiyi işleyecek olan vicdanın ne kadar derin, ne kadar işlek olduğu. Şimdi bu söz çok daha anlamlı geliyor, değil mi? Peki bu derin vicdan günlük hayatta nasıl karşımıza çıkar? İşte bu üç temel erdemle. Dürüstlük, samimiyet ve ahlaki tutarlılık. Olgunluk dediğimiz şey bu değerleri bir yaşam biçimi haline getirebilmektir. Kısacası, özetleyecek olursak, bütün bu süreç iki büyük gücü, iki büyük ışığı uyum içinde bir araya getirme sanatıdır. Zihnimizin aydınlığı olan bilgiyi, kalbimizin aydınlığı olan vicdanla birleştirmek. İşte bütün mesele bu.
Bu sohbetimizin amacı size hazır cevaplar vermek değildi, daha çok doğru soruları sordurmaktı. Şimdi top sizde. Bu iki ışığı kendi hayatınızda nasıl bir araya getirebilirsiniz? Unutmayın, bu yolculuk hepimizin ve her an yeniden başlama fırsatımız var.